Hani benim arkadaşım dediğim arkadaşımın kanalı var ya. Aha bekle. Daha bugün bu videoyu attı. İki oyun bir arada. Benim videoma bak şimdi. Bu da onun kanalı. Ne? Bak benim kanalımda bu, tamam mı? İki oyun bir arada diye video atmışım. Daha bir saat önce. O ne zaman atmış? O videoyu ne zaman atmış? Bir saat önce. Ama benden sonra mı atmış? Evet. Çünkü ben baktığımda, bu videoyu atıp baktığımda daha sadece şu ilk video vardı. Benden kapak ismi çalma, benden oyun çalma, benden video çalma. Caner, benden video çalma. Benden bu kadar. Benden video fikri çalma sadece Caner.